Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in doğumunun bin dört yüz kırk dördüncü yılı dolayısıyla bu yıl on birincisi düzenlenen geleneksel Dost İslam'a Hizmet Ödülleri sahiplerini buldu. Yurt içinden ödülü Profesör Doktor İsmail Kara alırken yurt dışından Hazreti Peygamber'in manevi öğretileri çalışmalarıyla Frans-, Fransız Profesör Tayip Şerif'e verildi.
Olmayarak ödül verme şerefine nail olduk.
İslami çalışmalara verilen Dost İslam'a Hizmet Ödülleri dağıtıldı.
Bizimle paylaşan hicret ahlak-ı Muhammediye götürür.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi sponsorluğunda düzenlenen hicret temalı geceye çok sayıda aydın katıldı. Tören başarılı Türk sanatçı Rahman Altın tarafından yorumlanan Tala El Bedru ilahisiyle başladı. Yapılan konuşmaların ardından Dost İslam'a Hizmet Ödülleri dağıtıldı.
Hicret sadece bir coğrafyayı terk etmekle ilgili ve kardeşliğe duyulan özlemdir.
Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere iki kategoride verilen ödüller sahiplerini buldu. Yurt içinde İslamcılık ve modernleşme konularında yaptığı çalışmayla ödülü Profesör Doktor İsmail Kara aldı.
İslam'a hizmet ödülünü takdim etmek üzere.
Yurt dışında ise Hazreti Peygamber'in Manevi Öğretileri isimli kitabıyla Fransız yazar Profesör Doktor Tayep Chouiref almaya hak kazandı. Dost İslam'a Hizmet Ödülleri ilk olarak iki bin beş yılında türkkad İstanbul Şube Başkanı mutasavvıf yazar Cemalnur Sargut'un girişimleriyle başlamıştı.
Dileriz ki bu gece hepimizin manevi hicreti için bir başlangıç gecesi olur.
Ülke ana haberi noktaladı.